Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda ana hesabımızla beraber hem yeni sezonun altın biletini alacağız. Yeni sezona mükemmel bir başlangıç yapacağız. Sağ üstte de görmüş olduğunuz üzere ellişer milyon altın iksiri ve dört yüz elli bine yakında kara iksirimizi harcamış olacağız. Bu videoyla birlikte cidden ganimetleri harcamamak için, yani harcamak için zor duruyorum. Harcayacağız. Hepsini harcayacağız bu videoda. Bu arada benim de kralım altı buçuk saat kalmış, yetmiş sekiz taş istiyor. Ben aslında taş biriktiriyorum, biriktiriyorum. Daha dev eldiveni alamadım bu hesabı ama tabii ki sizden kıymetli değildir. yetmiş sekiz taşımı veriyorum ve kralımı e, bitiriyorum. Ondan sonrasında yüz taş daha harcayacağız. Buradan gelip bebek ejderhamı da yüz sekiz taşla beraber bitirmiş olacağım. Şimdi üç işçimiz boşta, laboratuvarımızı boşa düşürdük. Hepsini şimdi dolduracağız. Bu arada şey etkinliği geldi. Beklediğimiz, herkesin o beklediği sınır tanımayan kahramanlar etkinliği artık geldi. Bu etkinlik sırasında kahramanların enerjisi sınırsız ve yükseltilmekte olsalar bile savaşa hazırlar. Kahramanların yükseltilirken savaşa katılabileceği kimin aklına gelirdi diyor. Okuyamadım bir anda. Yani kısacası şöyle, kahramanlarınız yükseltmedeyken bile kullanabileceksiniz. Artık, yani artık dediğimde bu ay boyunca otuz gün boyunca sezonun sonuna kadar e, hero'larınızı yükseltmede olsa bile kullanabileceksiniz. Gerçekten çok mükemmel bir etkinlik. Kesinlikle ve kesinlikle bu etkinlik boyunca full hero basıyorsunuz. Zaten ligdesiniz. Ligde de basacaksınız. Zaten kullanabiliyorsunuz basılıyken. Yani otuz gün boyunca kahraman basmayanı görürsem köy incelemede direkt yani oyunu silsin abicim. otuz gün boyunca sadece hero basıyorsunuz. Artık dört hero'nuz mu var, üç hero'nuz var, iki hero'nuz mu var bilmiyorum. Kaç tane hero'nuz varsa hepsini basıyorsunuz. Geri kalan iki üç işçinizle de işte savunmadır, duvardır, onları basarsınız zaten. Dediğim gibi kesinlikle bu etkinliği kaçırmayın. Yani bu her zaman gelecek bir etkinlik değil. Bayağı nadir gelir diye düşünüyorum. Kesinlikle kaçırmayın dostlar yani. Şimdi ganimetlerimizi harcamaya gelecek olursak öncelikle bir dakika. E, şuradaki büyülü öğelerime göz atmak istiyorum. Büyü kitabımız ve kahraman kitabımız var. Bunları şimdi harcayacağız. Öncelikle şu büyü kitabını bir harcayalım. Ben e, videodan önce bir bakmıştım. on altı gün süren burada sarmaşık büyümüz var. Ve e, burada bir de e, geri çağırma büyümüz var on iki gün. Ben kara iksiri hero'larıma vereceğim için şu anlık sarmaşık büyüsünü basmayacağım. Aslında çok mantıklı olacak kitapla basmam. on altı gün istiyor abi, neredeyse iki hafta, hatta iki haftadan da iki gün fazla. Burada on iki gün, aralarında dört gün fark var ama ben dediğim gibi kara iksiri harcayamayacağım. Sırf video için geri çağırma büyüsünü basacağım ama ondan önce maliyetler bir tık daha düşecek. Şuradan geliyorum abicim, altın biletimi almak istiyorum. Şuradan etkinleştir dedim. Gayet güzel, altın biletimiz etkinleştirildi.
Şimdi şuradan Barbar Kral kostümünü bu arada hiç beğenmedim. Orada küçük detaylar vesaire var. Ben bu kral kostümünü kullanmayacağım abicim. Hatta sizlere de şöyle kralın kostümünü göstereyim. Büyük ihtimalle kimse beğenmeyecek. Gelelim abicim kral kostümüne. Yani süper takım kralı, Squad Busters kralı bile daha güzel. Ben bunu kullanacağım. Hatta hiçbir kostüm kullanmayacağım. Şöyle size bir kostümü göstereyim. Zaten az önce dediğim detayı büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Kesinlikle kullanmayacağım. O detay haricinde kostümü de zaten beğenmedim. Berbat bir kostüm abi. Altın bilet alacaksanız da kitap rün için falan alın. Ben hiç <laughs> beğenmedim açıkçası. Kralın da benim kostümü yoktu. Bir tek krala güzel bir kostüm bekliyordum. Onda da berbat bir şey getirdiler. Bakın bütün hero'larım da iyidir, kötüdür. Hero'larım, ay işte kostümlerim var ancak bir tek kralda yoktu. Onu da kullanamayacağız maalesef. Her neyse. O zaman laboratuvar yükseltme faslımıza başlayabiliriz. Maliyetler de bir tık düşüyor altın biletle. Gördüğünüz üzere bir buçuk milyon düşmüş. Gayet güzel. Şimdi buradan geliyorum abicim. Geri çağırma büyüsünü basıyorum ve büyü kitabıyla da şakkadanak bitiriyorum. Maxlanmıyor muydu bu? Ben maxlanıyor diye biliyordum da. Her neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Bir de kendi süresinde bitecek bir yükseltmeye gitmemiz lazım. Elektro basabilirim. Pekka basabilirim. E, büyücü kesinlikle basmayacağım. Zehir var, sarmaşığı basmayacaktım. Ha, kara iksirli birliklere hiç girmeyelim. Kara iksiri kesinlikle ve kesinlikle hero'larda harcayacağım. Bana en mantıklı gelen elektroya. Tabi elektro spamı kullanmıyorum ama bazı çoklu cehennemli düzenlerde iyi gidebiliyor. Onun için ben buradan elektro basmak istiyorum. Şimdi şuradan bir yükseltme düzenine öncelikle gelelim. Savunma basmayacağım dediğim gibi zaten koruyucumuz yükseltmede. Aslında var ya, kara iksiri yetse şu geri kalan üç hero'yu da basardım da kara iksiri yetmiyor işte. Şöyle bir şey yapalım. Önceliğimi krala vermek istiyorum. Ondan sonrasında kara iksirimiz yetmiyor. Bir yirmi bin lazımmış. Kasar mıyız? İki saldırıda vesaire. Buradan alacağım ben. Aynen alacağım. Oradan kara iksirimizi aldığımıza göre buradan da bir de kraliçeye basalım. Şampiyon basılıyor mu? Basılıyorsa aslında şampiyonu da basabiliriz. iki yüz otuz yedi bin kraliçe istiyor. iki yüz on bir bin de şampiyon. O zaman ben kraliçeye basacağım ya. Zaten kullanabiliyoruz hero'larımızı. Bu şekilde de bir ejder ordum var. İsterseniz bir saldırıya gidelim de saldırıya gitmeden önce şu altın iksirlerimizi de duvara yatıralım. Kesinlikle. Hepsini ben duvara vereceğim. Hatta şuradan toplu seç. on dört milyonu buraya verdik. Sırayla geliyorum abicim. bir dedik. iki dedik. Şuradan üçüncü duvarıma da basacağım. Bir altın bir iksirle basıyorum. Bir tane daha var abi, şu güdümlülerden de göremiyorum. Tamamdır. Şurayı yükseltmiş olduk. Bir tık daha yaklaştıracağım.
Yani şu sırayı bitirsem güzel olabilir gibime geliyor. Bu arada yarın da bir tane işçim boşalacak. Hatta iki tane işçim boşalacak. Yani bir işçim için bir altın ayırsam güzel olur. Şu anda sekiz milyon altınım kalsın. Geri kalan iksirlerle duvar basabiliriz. Şuradan iksirimi tamamen harcayacağım. Son bir tane daha basalım, yeterlidir. Yarın zaten dört euroyu büyük ihtimalle aynı anda yatırırım. Onun haricinde de altınımız bir tık kalsın. Tamamdır. İsterseniz güzel bir saldırıya gidelim. Bu arada yan köyde de ganimetler vardı değil mi? Aynen. Burada da birikmiş. Şurada da bir yükseltmeye gidelim isterseniz. Burada da ilk maksadım savunma binası da çoklu havan oldu. Gayet güzel. Ne basabiliyoruz? Helikopter basalım mı? Aynen. İksirimiz bolken gelin buradan helikopteri basalım. Tamamdır. Burada da günlük yükseltmelerimizi yapmış olduk. Bir tane daha hadi saat kulesi iksiri de benden. İsterseniz güzel bir saldırıya gidelim. Abi burada mükemmel ganimetli bir köy buldum. Bunu hiç kaçırmayacağım. Bu arada kraliçede şifacı kuklasıyla donmuş ok var. Şuradan kraliçeyi yollayıp direkt özelliğini basacağım. Ee, hatta sağdan da kralı atayım. Oradan bir temizlik yapsın. Ondan sonrasında da ortadan da geri kalan ejderlerimizi atabiliriz şu şekilde. At abicim hepsini, tamamdır. Şuradan koruyucu ve gecikmeli olarak da Zeppelin'i yollayacağım da Zeppelin'i ne zaman atsam tam şu anda atabilirim gibime geldi. Koruyucunun özelliğini de az daha ileri git. Şöyle basabiliriz. Tam da güdümlüler çıktı, güzel oldu. Şöyle üç tane klonumu yaygın bir şekilde atarsam güzel olur. Tam kafalarına da birer öfke abi, çok güzel temizlik aldık bu arada balonlardan. Şuraya bir tane dondurma, şuraya bir dondurma. Bir dondurmaya bekleteceğim şu anlık. Şimdi bayağı bir miktarda ejderimiz var. Kraliçe hayatta. Kraliçeye destek olaraktan aslında şampiyon atsak mı şu alt taraflardan atabiliriz. Bir bekleyeceğim şu anlık. Ejderler üstten geliyor. Ee, nasıl yapsak? Şuradan da şampiyon atalım. Kaya saçara doğru gitsin ya. Bence mantıklı olacak. Gayet güzel. Hatta şuraya da bir dondurma değil. Tilki zaten koruyacak. Şeyimizi, şampiyonumuzu gayet güzel. Bizim kraliçemiz de rakip şampiyonu indiriyor. Mükemmel. Şuraya bir dondurma. Şampiyon özelliğini basmayacağım şu an. O bomba kulesinin inmesi lazım. Bizim binici kuklamıza sıkıntı çıkarabilir onun için. İn abi, tamamdır. Tam şu anda kullansak abi. Binciler yine hasar yedi de her neyse. üç gelir mi ya? Şampiyon az canlı da olsa hayatta. iki üç ejderimiz var. Kraliçe hayatta geldi bence. Değil mi? Yani bu düşük hero'larla da ancak bu kadar oluyor. Ben bir de orman binciye de alışık değilim. Daha hero'larımız max olmadığı için adam gibi saldırı da yapamıyorum. Yine üç yedik aynen. İyi kötü bir milyon ganimeti almış olduk. Gayet iyi. Tamamdır. bir milyon ganimetimizi almış olduk. Ben az önce unutup geçtim saldırıyı da gördüğünüz üzere. yedi bine yakındı kara iksir gelmiş, mükemmel. Bu arada bu etkinliği kesinlikle hero basın dediğim gibi. Ben de yani Aktif olarak kastım sekiz dokuz hesabım var. Toplamda on sekiz hesabım var. Bu aktif olarak kastıklarımda sadece kara iksir kasıp hero basacağım abicim. Yani normalde pek fazla bütün hesaplarda hero basamıyorum. Yani hepsine ayrı bir saat harcayamıyorum. Ancak bu etkinlik olduğu için, az gelecek bir etkinlik olduğu için bütün hesaplarıma da odaklanacağım. Yani bayağı bir hero basacağım. Sizlere de dediğim gibi kesinlikle hero'larınız ayakta durmasın. Şimdi bir sonraki ordumuzu bastık. Klan Kalesi isteğimi de yolladım. İsterseniz Klan Kalesi'ni doldurayım, bir saldırıya daha gidelim. Abi yine intikamdan güzel bir köy buldum. Ganimeti orta hallice. Ee, buna da bir saldırmak istiyorum. Şimdi şuradan kraliçe yollayacağım. Sol taraftan da kralı atalım, bir temizlik yapsınlar. Orta taraftan da zaten ordumuzu atarız. Hatta şöyle de ejderlerimi direkt hızlı bir şekilde yollayacağım. Koruyucu. Ondan sonrasında da Zeppelin'i hızlı bir şekilde atabiliriz. Hatta bir şey deneyeceğim. Şampiyonu da orduyla göndereceğim. Şöyle koruyucunun özelliğine bassam. E, klonları da bir tık uzak atsam. Şu şekilde. Şuraya bir dondurma. Şuraya bir dondurma. Tamamdır, klonları uzak atmam güzel oldu. Gayet güzel temizlik aldık klonlardan da. Kralın özelliğini kullanacağım. Duvarları hızlı bir şekilde açsın. Temizliğini yapsın. Ee, şurada bayağı bir hasar yükümüz var ya. Oraya bir dondurma yolladım. Keşke çoklu okçu kulesi de dondurabilseydik de her neyse. Şampiyonun birinci kuklasını şimdi bastım. Çoklu cehennem bir tık sıkıntı çıkaracak ama yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle üç gelmeyecek ya. Yeterli olmayacak çünkü max artı max bir köy. Duvarları kalmış bir tek. Aynen üç zor. Aslında gelebilir. Şu çoklu ineydi. Güzel olacaktı da. Klan Kalesi'ndeki golem de bayağı bir oyaladı bizi. Aynen üç gelmeyecek. Zor ya. Max köylere cidden zor. <laughs> Bari Kareksi deposuna vurun da hiç oralıklı olmadılar. Tamamdır. Çıkışımı verebilirim. Aynen şuradan da çıkışımı vereceğim. Yani beş yüz bin ganimet aldık. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir eve dön diyeceğim. Bir işçimiz boştaydı. Bununla hiçbir şey yapamayacağız. Dediğim gibi. Ee, yarın koruyucu bitecek. Koruyucuyu tekrardan basarım veya şampiyonu basarım. Onun haricinde ben şöyle yapıyorum. Eğer e, işçimi doldurmak istemiyorsam düşük olan tuzaklarım var burada. Yani belediye atladıkça gelen. Bunları basıyorum, zaten bir iki saat istediği için hızlı bir şekilde bitiyor. Mesela sekiz saat. Sabah bitecek. Sabahta işçim boşalmış olacak. Bir seviyede yaylı tuzağı vermiş olacağız. Şöyle de gelelim, yaylı tuzağı bir seviye verelim. Keşke bir duvar daha bassaydık da. Her neyse şöyle ana düzenime de geçmek istiyorum. Kaldı mı bir şey? elli milyon ganimeti sömürdük abi. Abi kahraman kitabım varmış. Ben niye bunu kullandım biliyorum.
Bu iyi olmadı işte. <laughs> Bu hiç iyi olmadı. Kahraman kitabını ben kullandım biliyordum da duruyormuş. Neyse onu da bir sonraki videolara saklarız artık. Yapacak bir şey yok ulan. Nasıl kaçırdım ben be? Büyü kitabını kullandım. En başta zaten bakmıştık da. Keşke işçileri doldurmadan önce bir kez daha baksaydık. Burada bir şeyler var mı yokmuş. Her neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Bu arada ligde başlamış. Ben bir gün geç başlatacağım. Kaç zamanı varmış liginde? Kesinlikle lige katılın. Hero'larınızı bassanız bile zaten kullanabiliyorsunuz. Ligi de kaçırmayın. Hero'larınızı yükseltmeyi de kaçırmayın. Bir gün on bir saat aynen yarın başlatırız ya ligi de. otuz kişilik vesaire. Bu arada gelmek isterseniz de yarına kadar. Gerçi bu videoyu zaten ligi başlattığım gün atacağım da gelemezsiniz. Ligden sonra gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Oyundan istek atabilirsiniz. Discord sunucumdan da alım yapıyoruz. Açıklama kısmında da onun linki bulunuyor. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.